Aga otizmle Yusuf'la devam ediyoruz.
For one purpose.
on beş dakika bir şey boşaltamadık. Boşaltamadık yalnız.
Ya. Ha tam böyle orayı. Buraya bir şey taktık. Oraya da bir şey takmışız. Buna da takmışız. Çekelim kolu gidelim hadi. Abi. Ne yaptın? Kaçıyor. Reaktör key. Onu nereye takacağız? Aha naranza. Yavaş yavaş yürüyor bir de.
Oğlum benim suyum da bitti Yusuf.
Yavaş yavaş yürüyor. Ha, yere karpuz attım arkaya.
Ben şu makat alayım da.
Abi yine, yine hazmat yiyoruz ya. Yine mi lazer? Aha. Abi bunlar iki ok ölüyor. Ha, ben burada hepsiyle kapışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Abi.
Hı.
Öleceğim şimdi. Sen neredesin?
Ben de kapışamadım.
Ben bir şey açıyorum abi şu an. Arkamda bir şey bana saldırıyor. Bak bana saldırma bak. Hala da gelmeye devam ediyor bunlardan. Aa abi gel sen beni koru, ben şunları açayım.
Ama şey bitirmedim.
Bunlar niye bu kadar büyüdüler ya?
Ben yapıyor Yusuf. Ben kaçıyorum hocam. Atım bitti.
Of.
Oğlum balta kırıldı lan benim.
Ne kırıldı? Abi yok ya.
Ok da gidelim.
Vermeyin ya. Bende hiçbir şey yok. Abi valla ben yolları çevireceğiz abi. Yok kanka bir vurmayın da çevirelim ya. Neden sıfırlanmıyor, yarıda kalıyor. Bana vuracak.
Allah razı olsun.
Geliyorum.
Al şunu al şunu al.
Ee, evet. Buradan mı gidiyoruz? Galiba. Bence oyunun sonundayız bu arada. Yanlış öyle geldik. Aha. Ne oluyor lan bu kim? Abi. Hiçbir eleman. Aa, Ütopya, Ütopya yazıyor. Kral ne anlatıyorsun ya? Aha. Abi. Son şey bulduk. Son map'in yerini bulduk. Kanki seni geri koyabiliyoruz mu şimdi şey?
Abi bir sus.
Öl.
Kim vuracağım kafana bir tane şimdi ya.
Öl.
Biz sana nereden geldik lan oturmuş konuşma.
Ya.
Şimdi ağzına. Parma bana. Çöp. Yatmış o da kapsülün içinde.
Ne taraftan gideceğiz acaba? Ne oluyor erken çıkış versin ya. Kanka uğraştırma ya. Oyun. Şu tarafta da bir çıkış vardı sanki. Yokmuş. Umarım çiz. Son Ütopya'yı da hatırladım son haritanın adı.
Hmm.
Bekleyebiliriz artık.
Bitti mi burası şimdi?
Hı hı. Beni alsana, ben gelemiyorum. Save almadan varmış.
Orada motor var, motor al.
O kadar kablo topladık. Az önceki şey için miydi? Çok. Ha şimdi burada bu bu bakalım tekneye.
Orada ben suya atladım. Orası suymuş lan.
Alayım mı seni?
Al beni gel.
Gidelim tekneye save alalım da çıkalım ya. <laughs>
Hop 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 hop. Bip bip bip. Lan dur dur. Ha, yürü.
Lan bin artık bir adam. Ananı ananı.
Patladık ya, patladık. Patladık. Abi otizmli motor konusu olacağı bu işte. Ve ben en azından dereye uçtum.
Of ya.
Sen B M W yapmışsın.
Yapıyoruz.
Niye yandan yanına çalışıyor anlamadım ki.
Abi YouTube'a içerik çıkardım. <laughs>
Harbiden tekne nerede ya? Ebesinin nikahı. Ben koşamam bile ya şu an. Susuz. Ha.
Neyin yok? Hı?
Paletim atayım. Karpuz yokmuş mi? Şey, susuz yok. Karpuz varmış. Yerli üretim.
Ütopya dediğin nereye gider? Hiçbir bilgim yok. Diyarbakır karpuzu. Motor çok iyiydi ya. Niye yapmadım kendi yanına? Bizim tekneyi çaldılar herhalde. Sıfırdan başlıyoruz oyuna. Aha, az kaldı abi. Çok az kaldı. Geldik. <laughs> Sen niye kadar yavaş yürüyorsun?
Anlamadım ki ben de.
Zıplaya zıplaya gelsene. Harbi geldik abi. Gideyim yer. Yok daha değil. Ha, şurada motor vardır ya, dur bakayım. Ben şurada motor alıyorum abi. Var mı ya? Hmm.
Oğlum aşırı uykum geldi. Bizim o tekne olamıyor, ben sana söyleyeyim.
Motor buldum, motor bulacağız şimdi. Geliyorum, seni alacağım oradan.
Neredesin? Yürüyor musun hala?
Hmm.
Bilmiyorum lan.
Bu salak falan görüyor musun beni abi buradan?
Görmüyorum dur.
Oğlum buz kenarından devam et işte. Göreceğim ben o zaman. Çok fazla gittim ben seni gördüm.
Ha valla bu bunlar su diye düşündüm abi.
Gözünü seveyim fren yap.
Ne?
Gözünü seveyim fren yap. Heh, yürü.
<laughs> Mis gibi işte abi.
Ya sen nasıl bir otizmlisin ya?
Geldik bu arada tekneye. Ama bunu, bunu götürebiliyoruz mu yanımızda? Oğlum. Daha bak geldik.
Ağlamayacağım.
Bismillah. <laughs> Bismillah. Köpek balığı geldi. Save aldım.
Ama ben yatıyorum ya.
Hadi ben çıkıyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Haberleşiriz sabah.
Arkadaşlar on dakika oldu, kusura bakmayın. <laughs> Görüşürüz.
<laughs>